Yok Artık kanalından herkese merhaba, abone olarak gelişmeleri kaçırmayın. Mehmet Dinçerler'den evlilik teklifi alan Hadise'nin hamile olduğu ve bu sebeple düğün tarihini de öne çektiği iddia edildi. Hadise, çıkan iddialara yanıt verdi. Yaklaşık bir yıldır aşk yaşayan Hadise Mehmet Dinçerler çifti, evlilik kararı almıştı. Hadise, parmağındaki yüzüğü gösteren bir video ile Mehmet Dinçerler'le nikah masasına oturmaya hazırlandıklarını duyurmuştu. Ünlü isim, yayınladığı videoya, "Bizim bölümümüz başlasın," notunu düşmüştü. yirmi yedi Nisan tarihinde nikah masasına oturmaları beklenen Hadise Mehmet Dinçerler çifti ile ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. Şimdilerde evlilik hazırlığı yağan Hadise'nin hamile olduğu öne sürüldü. Şimdilerde evlilik hazırlığı yapan otuz altı yaşındaki Hadise'nin hamile olduğu, hatta bebek beklediğini öğrendikten sonra da düğün tarihini öne çektiği öne sürüldü. Hamilelik iddiasının ardından, ikinci sayfa programına özel açıklama yapan Hadise, "Hamile değilim. Daha muhteşem gelinliğimi giyeceğim önce. Sonra Allah'ın izniyle inşallah," ifadelerini kullandı.